ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير. أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات الوعد إن كنتم صادقين. قل إنما العلم عند الله وإنما
Şube, baş, şube yönetimine geldi. Daha sonra kendisiyle Lastik İş Sendikası'nın genel merkezine bin dokuz yüz doksan dokuzda genel e, sekreter olarak genel merkeze gittik. Genel merkeze gittiğimiz dönemler Lastik İş Sendikası'nın kayyuma devrileceği dönemlerdi. Yine doksan dokuz senesinden sonra iki bin iki senesinde yapılan olağanüstü genel kuruldan sonra Abdullah Karacan Lastik İş Sendikası'nın genel başkanı oldu. Genel başkanı olduktan sonra kurumsal yapı olarak Lastik İş Sendikası kurumsal yapısını, borçlarını tamamlamış ve Lastik İş Sendikası bir ivme kazanmaya başlamıştı. Özellikle kendi şube binaları, genel merkez binası dahil olmak üzere her bir kurumsal yapıyı yerine getirmek suretiyle yine sosyal sendikacılık kapsamı içerisinde de Abdullah Karacan biliyorsunuz ki Kocaeli'de yapmış olduğu özellikle sosyal tesisler ve otel konusuyla da Türkiye'de önemli bir sendikal lider konumuna geldi. Abdullah Karacan sadece sosyal sendikacılık kapsamı içerisinde değil, aynı zamanda Türkiye sendikal hareketi içerisinde önemli izler bırakan bir sendika lideri olarak kendisini var etti. Bunlardan bir tanesi özellikle çalışma hayatında baktığımız, gördüğümüz dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı kanun diye nitelendirilen esnek çalışma ve özellikle çağrı üzerine çalışma dediğimiz şu anda çalışanların her birinin sıkıntı içerisinde, bu yasanın geçtikten sonra sıkıntı içerisinde olduğu yasaları hiçbir şekilde toplu sözleşmesine koymayarak Türk sendikal hareketinde önemli bir iz bırakan sendika lideri oldu. Bir şekilde Lastik İş e, e, özellikle sendikasının önünü açmak suretiyle bize de önemli bir miras bırakmıştır. Ne demiştir? Biz geleceğin sendikasını oluşturmak için mücadele ediyoruz. Biz de onun yol arkadaşları olarak onun bıraktığı izde aynı şekilde devam ederek Lastik İş Sendikası'nı geleceğin sendikası yapma çizgisinde devam ediyoruz. Ruhu şad olsun, Allah rahmet eylesin diyorum değerli arkadaşlar.